Hiçbir katkı sağlamadan bu sadece rutin olarak ayakta durma için şey yapılmış. Halbuki Tunceli'de çok değerli iş adamlarımız var. Çok... He?
Emoğlu.
Sesim gelmiyor mu? Ben güzel.
Ya millet köye gidecek, millet şeye gidecek.
Şimdi şunu diyorum, yani parti, örgüt birlikte güç doğar.
Gel başkan.
Biz birlik, bütünlük içinde olursak, kaynaklarımızı harekete geçirip katkı sağlarsak bu il örgütümüz, ilçe örgütümüz daha güçlü olur. Onu demek istiyorum. Yani ona parmak basıyorum. Yani zaten gelen para, giden para belli. Dört tane elektrik gideri, su gideri, işte doğal gaz gideri gibi giderler.
Herkes dışarıda birbirini geziyor.
Ama gelirler hemen hemen sıfıra yakındır.
Herkes dışarı çıkıp birbirini gezecek.
Yani gelir yok, sadece bu e, üye aidatları, o da zaten genel merkeze kesip genel merkeze gidiyor.
Herkes birbirini sıkıştırıyor dışarıya.
Dolayısıyla Tunceli bile Cumhuriyet Halk Partisi'nden bile yeterli desteği alamamıştır diyorum.
Kalk kalk.
Yani bunun için merkezi idare dediğimiz, yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkez'in Tunceli'deki bu e, kıt kaynaklara çözüm getirmesi, üyelerin daha katkı sağlaması, başarı sağlaması gerekir. Cumhuriyet Halk Partisi halkın partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi emekten yanadır. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkeyi daha iyi yönetir diyoruz. Çünkü bu ülkeyi iyi yönetmenin birinci kuralı kaynakları tespit etmek, kaynakları yerinde akılcı kullanmak, üretimde, yatırımda, eğitimde her konuda büyük katkı sağlaması gerekir. Ama halbuki bugün Türkiye'de keyfi harcamalar yapan, iktidarda keyfi yönetim şey yapan, liyakatın yok olduğu, devlet mekanizmasının çöktüğü, keyfi bir idare, başkanlık sistemi, otoriter sistem, demokrasiden uzaklaşmış, parlamenter sistemden uzaklaşmış. Ama bu nedenle bizim Cumhuriyet Halk Partisi ilk örgütü olarak behemhal gerçekten etkili bir parlamenter sisteme geçmemiz lazım. Eğer biz parlamenter sisteme geçirmezsek zaten etrafını ağ şeklinde ören çıkar menfaat grupları, bu beşli çete dediğimiz insanlar bu memleketin kanını emecek. Çok bir şey, çok bir kelime söylüyorum. Ha, onun için biz çok bilgili olmak zorundayız, bilinçli olmak zorundayız, eğitimli olmak zorundayız, donanımlı olmak zorundayız.
Başkan millet köye gidecek, millet oy kullanmak istiyor. Fazla uzatmayalım, sözü şey yapalım, kısa keselim.
Bize verilen bir kuruş, emanetin kuruşu bile son noktasına kadar nasıl harcadığımızı bilmek zorundayız. Bu nedenle Buraya geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Hepiniz benim için çok değerli, kutsalsınız. Çünkü ben kırk sene dışarıda kaldım. Dışarıda kırk tane vilayette çalıştım. Tunceli'li olduğumuz için gece gündüz sürünüyordum. Ama bu nedenle benim için siz hepiniz çok değerlisiniz. Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri, her Cumhuriyet Halk Partisi önünde saygıyla eğiliyorum. Size saygılar sunuyorum. Arz ederim efendim.